Selam arkadaşlar, ben Hüseyin, bir moto kurye. Yıllar önce yabancılara özel İngilizce şekilde kibrit dizerek videolar oluşturuyordum. Bu benim bir hobimdi daha doğrusu. YouTube'a video yüklemek bana her zaman keyif vermiştir. Önceki kanalımdan bu kibrit videolarından bir tanesini daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Arabanın tekerleğine tuhaf şeyler dizerek yapılan videolardan ilham alan ben, acaba araba jantına kibrit dizsek nasıl olur diye merak etmiştim. Hatta videonun daha ilgi çekici olmasını istediğim için bir balığı bu tekerlekle ezmiştim. Ezdikten sonra bu balığı sokak hayvanına versem de sonuçta bir nimeti ezmek beni üzmüştü. Bir daha böyle bir işe girmeyeceğimden emin olabilirsiniz dostlarım. Size bu eski yabancı kanalımdan arakladığım videoları göstermek istiyorum. Öncelikle kuş serisi bir arabanın tekerleğini söktük ve kibritten olan jantımızı arabaya taktık. Sizce gider mi? Daha sonra bu kibrit jantımızı yaktık. Öncelikle sanayi ağzında kara jant olarak tabir edilen bir jantı buldum. Daha sonra kartondan kibritleri dizebilmek için jantın iç kısmını uygun hale getirdim. Ah, jantı düşürdüm. Bantla sabitledikten sonra kartonla ikinci katmanı yaptım. Daha sonra kartonla üçüncü katmanı yapıp düz bir zemin elde ettikten sonra yuvarlak bir karton kesip jantın üstüne koydum. Kibritleri bu kartonun üstüne dizeceğiz adamlarım. Sonra kartonlardan yuvarlak bir sarmal yapıp kalıbı sıcak silikonla yapıştırdım. Bu kalıp işi kibritleri teker teker dizme işimden bizi kurtaracak adamlarım. Gördüğünüz gibi kalıbımız hazır. Daha sonra kibritleri kutusundan çıkartıp üst üste diziyorum. Ve kibritlerin kalıptan düzgün bir şekilde çıkması için aralarına karton sıkıştırıp düzeltip yapıştırma işine geçiyorum. Sanki bedavaya almışçasına bol bol silikon sıkıyorum ve kibrit jantımızın yarısı hazır. Daha sonra masaya ip yardımıyla jantı sabitleyip kalan boşluğa yüzlerce kibrit koyuyorum. Ve bu kibritleri dizdikten sonra bol bol sıcak silikon sıkıyorum. Şimdi kalıbı açma vakti. Bakın yeterince düzgün olmuş mu? Kalıbın arkasına destek için ne koysam diye düşünürken bahçede bol bol duran topraklardan faydalanıp jantın arka tarafında toprakla dolduruyorum ve toprağı sıkıştırıyorum. Daha sonra toprağı gizlemek için geri kalan kısmı da kartonla kapatıyorum ve bol bol bant kullanarak tekerleğimizi sağlam bir hale getiriyorum.
Şimdi ise kuş serisi arabamızı kaldırıyoruz. Ve kuşumuzu kaldırdıktan sonra bijon anahtarıyla jantımızı söküyoruz. Ve kibrit jantımızı arabaya takıyoruz. Sonra bijonları iyice sıkıyoruz. Kartonumuzu çıkartıyoruz. İşte kibritten yaptığımız jantımız karşınızda. Tam bir işsizlik ürünü değil mi? Arabamızı indiriyoruz ve yürüme vakti geldi. Toprakları iyi sıkıştırmadığım için araç yürürken topraklar dökülüyor. Çok fazla mühendislik hatası yapmışım adamlarım. Bir de ben ilgi çekici video yapayım diye bu tekerlekle balık ezdim biliyor musunuz? Neyse ki ezilen bir balığı sokak köpeğine verdiğimde yüreğimin sızısı az bir şey de olsa azaldı. İşte böyle arabamıza biraz işkence ettikten sonra kibritleri yakma vakti geldi. Sorun şu ki arabayı yakamazdım dostlarım, o kadar zengin değilim. Ama başka bir arabanın jantının yanına koyup aynı perspektifi yakalayıp yaktım. Ve gördüğünüz üzere saniyeler içinde yanıp bitti. Sonra söndürdük, parçaladık, daha da yakmaya çalışıp iyice yaktık. Kanala abone olun dostlarım, sizi seviyorum. Durun durun gitmeyin. Balık ezme videosunun dışında başka şeyler de ezdim adamlarım. Öncelikle bir manken kafasını ezsek nasıl olur diye düşünüp denedim. Daha sonra bu uzaktan kumandalı arabayı ezdim. İnanır mısınız dostlarım, o arabayı tamir ettim daha sonra biliyor musunuz? Ve şu an hala çalışıyor. Daha sonra bir iPhone, bir de eski telefonum olan Sony Xperia'yı ezdim. Zamanında oyun oynatmıyordu şerefsiz. Telefon kasıp duruyordu. İyi oldu ona. Daha sonra boya kutusu ezdim ama patlamadı. Daha sonra Batman maskesi, Hulk maskesi ve kibrit ezdim adamlarım. Bir de elektro gitar ezdim adamlarım.
İşte beni en çok üzen yere geldik. Bu balığı da ezdim. Daha sonra toparlayıp oradaki sokak hayvanına verdim. İşte eskide yaptığım bir videoyu size anlatmış oldum. Kanala abone olmayı unutmayın adamlarım. Hadi ben kaçtım. Bye bye.